Şimdi çok hoş şeyler konuşacağız. Çünkü Temmuz-Ağustos ayları, bakın ben size bu konuda neden garanti veriyorum? Şimdi konuşacağım şeylerle, ürünlerle ilgili. Şöyle bir şey, birebir gittim fabrikasında gördüm. Yani onun için bu ürünün adını mutlaka ve mutlaka birazdan size anlatırken çok özel bir isim bulmak lazım buna. Bununla ilgili de sevgili Damla Demiriz hanımefendi, kimya mühendisi aramızda, hoş geldiniz.
Merhabalar Aydın Bey.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok iyiyim. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Birazdan tanıtacağımız ürünle ilgili gerçekten müthiş yol kat edildi, değil mi?
Çok çok. Bunun Ar-Ge çalışması aylarca yapıldı. Zaten buradan bize izleyenlere şunu söylemek istiyorum. Mutlaka ve mutlaka aldıkları ürünlerin nereden üretildiklerine bakmaları lazım. Çok önemli.
Bu çok önemli, değil mi?
Kesinlikle. Nerede üretilmiş, kimler tarafından test edilmiş, çalışmaları yapılmış mı klinik olarak her ürünü kullanmamamız gerekiyor.
Ben çünkü geçen hafta bir uzay üssüne gittim. Bu uzay üssü dediğim yer ilaçların ve şeylerin yapıldığı bir yerdi.
Bir ilaç firması, evet.
İstiyorsanız sevgili Damla Hanım bize bu ürünleri tanıtsın. Mucize, gerçekten mucize. İşte ürünümüze gidiyoruz.
Bayanlar, baylar, merhaba. Dermoset'in Harikalar Diyarı'na hoş geldiniz. Kullanım alışkanlıklarınızı değiştirecek inanılmaz bir setle karşınızdayız. Tüy problemlerinden kurtulmak, bir daha ömür boyu bu sorunla karşılaşmak istemeyenler, lütfen televizyonunuzun sesini biraz daha açın. Tüm tüy, kıl sorunlarınızı bitiriyoruz. Bugüne kadar denediklerinizi, yaptıklarınızı unutun. Acılı, sancılı, tahrişli, uzun süren metotları unutun. Bay, bayan, çoluk, çocuk, genç ihtiyar, herkes bu seti güvenle kullanabilir.
Tüy dökücü kremin özelliği nedir? Spatula gerektirmeyen 3 dakikada tüyleri anında dökebilen bir ürün. Fakat bu ürünün en önemli özelliği ise dermatolojik olarak test edilmiş hipoalerjenik bir ürün. Ne demek yani dermatolojik olarak test edilmesi veya hipoalerjenik olması? Ciltte herhangi bir kızarıklık yapmıyor, tahriş yapmıyor. Aynı zamanda farklı reaksiyonlar vermiyor. Tüy dökmeyi sağlıyor. Aynı zamanda içerisindeki aloe vera sayesinde cildi nemlendiriyor. Tahrişi ve kızarıklığı gideriyor. İçerisinde gene E vitamini var. E vitamini hepimiz çok iyi biliriz. Antioksidan etkisi vardır. Hücre yenileyici etkisi vardır ve anti-aging etki yaratır. Yani hücreleri yeniler, yaşlanmayı önler. Peki tüy dökücü biz kullanıyoruz. Kullandıktan sonra ciltte nedir? Hepimizin yaşadığı bir şey var. Kuruluk oluyor, kızarıklık oluyor, tahriş oluyor ve genelde tüy dökücüler kötü kokuyor biraz da. Bu üründe içerisinde kamomil yani papatya özü var. Papatya özü olduğu için mis gibi papatya kokusu veriyor. Aynı zamanda tüyleri döküyor, döktüğü gibi de cilde parlak bir görünüm kazandırıyor aloe vera sayesinde.
Bir de şunu eklemek istiyorum. Kılların temizlenmesi kolay bir şekilde yapılıyor.
Kolay yapılıyor.
<coughs> Önemli olan o kılların çıkarken ince, yumuşak ve güzel çıkması.
Kesinlikle. Doğru.
Bakın efendim, Dermoset'i ben bir tek soru söylüyorum. Herkesle yarıştırabilirim.
Türkiye'de ilk ve tek. Dediğim gibi ürünlerin kesinlikle üretim yerine bakmanız gerekiyor. Bu ürünlerin hepsi GMP'ye uygun tesislerde üretiliyor. GMP nedir? İyi imalat uyguları. Tüm dünyada kabul görmüş bir sertifikadır. O yüzden ürünlerin üretildiği yer kesinlikle çok önemli.
Gerçekten bakın, gidip görmeseydim bu kadar ürüne sarılmazdım.
Çok memnun olduk. Sağ olun.
Ama gidip gördüğümde muhteşem bir çalışma gördüm ve o zaman anladım ki piyasadaki tüy dökücülerin hepsi gerçekten hepsi bizi kandırıyormuş.
Kesinlikle. Kandırıyor. Kandırıyor.
Ben bu ürünü gördüğüm zaman bu üründe sağlık olduğunu gördüm.
Aynen öyle.
Hele ki evet ve estağfurullah ve bir de üstüne üstlük bunun arkasından bu çıkacak olan yeni kılları
Kesinlikle. Güvenilir, kaliteli bir ürün. Aydın Bey, sözünüzü böldüm ama. Ondan. Dermoset tüy azaltıcı kremle tamamlıyoruz. Şöyle ki bu da yine içerisinde dünyaca ünlü bir etken madde, Capislow denilen bir etken madde var. Bunun sayesinde tüylerde azalma sağlıyor. Hem de yapılan klinik çalışmalarda %55'e kadar bir azalma sağladığı gözleniyor. Nasıl kullanıyoruz? İşte tüy dökücüyle tüyleri döktükten sonra temiz cilde özellikle akşamları uygulayarak tüylerde azalma sağlamasını sağlıyor. Nedir? Dermoset tüy azaltıcı krem.
İnanılmaz. Bak şöyle söylemek istiyorum. Bu uzay üssüne gittiğim zaman orada bu ürünler yapılırken gerçekten bu ürünlerin fiyatı da sorulduğunda birebir şahit oldum. Allah yukarıda bu ürünü firma sahipleri ne kadara satacaklar dediğinde söyledikleri fiyata bu fiyata olmaz, çok ucuza satıyorsunuz dediler.
Evet. Hem
Yani o kadar önemli bir şey ki bu.
kesinlikle hem uygun fiyat hem de pratik bir çözüm hem de kaliteli ve güvenilir bir tedavi aslında.
Evet, tüy dökücünün olması, arkasından çıkacak olan tüyleri onarması hanımlar için muhteşem bir çözüm.
Yeni tüyleri. Bir de Aydın Bey şundan bahsetmek istiyorum. Bu ürünler unisex aslında. Biliyorsunuz tüy artık kadınlar için problem olduğu kadar erkekler için de çok problem.
Aynen.
Günümüzde ne kadınlar kıllı erkekleri sever çok fazla ne de erkekler tüylü bayanları sever. O yüzden hem erkek hem bayan kesinlikle kullanabilirler.
Yani almak isteyenlerin hepsi kullanabilir.
Onun dışında biz tabii Dermoset'e tüy dökücü koyduk. Tüy azaltıcı koyduk. Bir de dedik ki mucize ve bir ürün.
Benim ürünüm o. O benim için özel yapıldı.
Şöyle
İşte gördüğünüz gibi gerçekten mucize. Saçınıza, vücudunuza evet kullanabilirsiniz.
vücudunuza argan yağı.
Muhteşem bir ürün. Şimdi kullanıcılar çok dikkat etmeli. Birçok ürün var.
Kesinlikle.
Bu ürünlerin birçoğunda da şöyle bir şey var. Kullanıyorsunuz ama ertesi gün olanca gücüyle kıllar çıkıp böyle bir savaş haline giriyorlar.
Tekrar
Bu özellikle sivilce olabilecek bölgelerde
hassas bölgelerde,
sivilce yapmıyor. Oralar pırıl pırıl, o bölgelerde harika bir yumuşak doku.
özellikle koltuk altı, genital bölge gibi yerlerde çok rahatlıkla kullanılabilecek ürünler.
Evet.
Hem tüy azaltıcı krem hem de tüy dökücü krem. Çünkü dediğim gibi klinik çalışması yapılmış, dermatolojik olarak test edilmiş, hipoalerjenik ürünler. Hepsinin belgeleri var. Üretim yeri belli. Dolayısıyla gönül rahatlığıyla bizi izleyenler bu ürünleri kullanabilirler.
Peki önce kıl dökücüyü kullanacaklar.
Önce tüy dökücüyü kullanıyoruz. Tüyü istediğimiz bölgeye sürüyoruz. En önemli özelliği zaten tüy dökücünün spatula gerektirmemesi ve 3 dakika içerisinde de tüy dökmesi. Aydın Bey de müsaade ederse zaten bir arkadaşımız da bunu, özellikle bir erkek arkadaşımız da bunu canlı gösterelim isterim izleyenlerimize.
Göster. Harika. Harika.
Ve Yiğit Bey de deniyoruz. Şöyle bir parça uyguluyorum.
Zamanla tutarsak çok sevinirim, 3 dakika. Gördüğünüz gibi şu şekilde yayıyoruz ürünü. Ve sadece 3 dakika bekliyoruz. Bizim en büyük problemimiz nedir? Tüy dökücü kullandığımızda tekrar tüyler çıkarken dimdik böyle sert sert çıkar. Ama Dermoset tüy dökücü kremde böyle bir etki yok. Hatta daha rahat, daha ince çıkmaya başlıyor. Bir de bu üründe şöyle bir özellik var. Tamam, tüy döküyor. Zaten amaç tüy dökmek, evet. Ama tüy dökerken de cildi nemlendiriyor, tahriş etmiyor, pul pul dökülme sağlamıyor. Dolayısıyla hem cildi nemlendiriyor, hem canlılık kazandırıyor, cildi onarıyor. Çünkü içerisinde E vitamini var Aydın Bey. Antioksidan etkisi var, anti-aging etkisi var cilde karşı. E vitamini mucizevi bir vitamin gerçekten.
Evet, ben şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Dermoset ismini gördüğünüzde lütfen bu ürünlere gidin, inceleyin, bakın. Şunu söyleyebilirim. Çok özel ve tamamen %100 garantili, rahatlıkla kullanabileceğiniz ürünler. Muhteşem ürünler.
Ve
Ben yavaş yavaş olduğu zaman görüyorsun. Şöyle alayım arkadaşım.
tüylü bölgeyi
Evet, bunun en güzel tarafı hiçbir kızarıklık, hiçbir
yan etkisi olma.
alerji göstermemesi.
Kesinlikle aynen öyle. Şöyle hiç kağıt mendil olabilir, su olabilir, fark etmez veya ıslak mendil olabilir. Temizliyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşımızın burası, şunlar kolundaki kıllı bölgeler, burası.
3 dakika sadece.
Bunu uyguladığımız bölge, kıllarım azalsın veyahut da kıllarımla yaşamak istemiyorum diyorsa diğer ürünlerinde mutlaka günlük günlük kullanması gerekiyor.
Uyguladığımız bölge. Tüy azaltıcı kremi ve argan yağı ile beraber kullanılması gerekiyor. Dediğim gibi unisex ürünler, hem erkek hem bayanlar kullanabiliyor bu ürünleri.
Bu paketin 79 TL'ye satılacağını duyduğumda bu uzay üssü dediğim büyük fabrika olamaz, bu ürünü bu fiyatlara satarsanız zarar edersiniz.
Siz yerde
İçindeki ürünler inanılmaz önemli ve gerçekten iki katı fiyatı olması gerekiyor dendi.
olması gerek. Ham maddelere göre inanın öyle Aydın Bey, ama biz istedik ki herkes alabilsin. Herkes bunu denesin ve kullansın.
Dermoset'in diğer sürprizlerini bildiğim için önümüzdeki zamanlarda gelecek.
Evet. İnşallah.
Lütfen sizlere özellikle ve özellikle rica ediyorum. Bakın, Dermoset İsmini duyduğunuzda artık evinizin içinde gözünüz kapalı rahatça kullanabileceğiniz muhteşem ürünlere imza atıyor.
Kapalı.
Önümüzdeki günlerde daha birçok ürünle de karşınızda olacaklar.
Devam edeceğiz. İnşallah.
Yani bu çok önemli. Evet, tüy dökücü krem her yerden alabilirsiniz.
Var.
Tüy dökücü kremi gidip alıp ucuza cildinizi mahvetmeyin. Kendinizi perişan etmeyin. Çünkü azaltacağınız tüyler daha sonra sizin başınıza çok sorun yaratabilir.
Sorun yaratabilir.
Kıllar ters döndüğünde, iltihaplanma olduğunda,
Daha sert çıkabilir. Tabii iltihaplanma olduğunda kıl köklerinde. Bunun ameliyata kadar gidiyor Aydın Bey.
buyurun, işte bakın.
Yani kıl köklerinde herhangi bir iltihaplanma ameliyata kadar götürebiliyor. O yüzden lütfen aldıkları ürünlere çok dikkat etsinler. Bu ürünü de güvenle kullanabilir herkes. Herhangi bir etkisi, yan etkisi hiçbir şekilde olmaz.
Bakın normalde şöyle bir şeyi bütün firmalar söyler. Evet, tüy dökücüyü kullandıktan sonra mutlaka yıkayınız. Tabii ki suyla yıkamak çok önemli.
Kesinlikle.
Ama burada şu anda ortamımızda suyla yıkama imkanı olmadığı halde en ufak bir kızarıklık, en ufak bir tahriş görme imkanı yok.
Yok.
Çünkü gerçekten çok özel. Bu özelliğini de işte isminden alıyor efendim. Bu lütfen beyninizin bir kenarına bu ismi hapsedin, Dermoset size çok daha sürprizleri olacak. Şunu sormadım, her şeyi sordum. Hanımlar biliyorsunuz daha titiz, daha bu konularda özen gösterirler.
Çok, çok. Evet. Özen gösteriyorlar, evet.
Hanımlarım bazen çene altlarında, burun altlarında ufak tüyler çıkabilir.
Tabii. Altlarında.
Peki yüzlerine de kullanabilirler mi?
Yüzlerinde kullanabilirler. Özellikle tüy azaltıcıyı. Mesela böyle sarı sarı ayva tüyleri olur hanımlarda. Hepimiz yaşadık çenede, dudak üstünde. Özellikle ben onlar için tüy azaltıcı kremi öneriyorum.
Efendim bakın, bu çok önemli. Yüzünüze kullanıp tüylerinizi, o sarı sarı tüyleriniz size rahatsızlık veriyorsa tüy azaltıcı kremi Damla Hanım diyor ki, kimya mühendisi, gece yatmadan sürün.
Kesinlikle. Mutlaka kullanabilirler. Gönül rahatlığıyla kullanabilirler.
Evet.
Yüzlerinde herhangi bir reaksiyon, herhangi bir etki göstermez. Aksine zamanla o tüylerde azalma olur.
%59'a kadar.
Aynen öyle. Klinik çalışması olan bir ürün %59'a kadar tüylerde azalma saptandığı klinik çalışmalarla kanıtlanmış. Yurt dışında yapılan klinik çalışmalarla hem de.
Evet. Hemen burada almak istiyorum.
Bakın uyguluyoruz tene, yediriyoruz.
Evet. Yediriyoruz.
Ve böylece de tamamen kolun üstünde
Temiz bir tene uyguluyoruz.
temiz tene uygulayınca rahatlıkla böyle gece uyuduğunuzda onun da bir tedavisi var. Evet, gerçekten ben Dermoset'e inanıyorum.
Teşekkür ederiz.
Özellikle bu ürün çok özel bir ürün ama yapılacak diğer ürünleri de gördüğümde çok yakın zamanda mucizelere şahit olacağımıza inanıyorum.
Kesinlikle. Hep beraber inşallah.
Gittim bizzat gördüm.
Fabrikamıza, evet.
Gördüğüm için bu kadar rahatım.
Teşekkür ederiz.
Fiyatını verelim tekrar.
Tekrar fiyatını söyleyelim. Bu gerçekten mucizevi bir set. Unisex bir ürün. Hem erkek hem bayanların kullanabileceği bir ürün. 79 TL fiyatı.
Harika. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yani aslında sadece bugün siz tanıtımda olacaktınız. Ama gidip bizzat gördüğüm için kendimi tutamadım, geldim.
Teşekkür ederim.
Hanımlar, bir ürünün gidip bizzat içinde yapılırken laboratuvara bütün o kostümleri giyip girip birebir o uzay üssünü gördüğümde içim daha rahat oluyor. Evet, sabırla ve prospektüslerinde yazıldığı gibi kullanırsanız bu sorunlar ortadan kalkıyor.
Kesinlikle.
Bugünlük teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz Aydın Bey.
Çocuklar, size de teşekkür ediyoruz.
Evet, çok sağ olun.
Yıllardır bir sürü metotla istenmeyen tüylerden kurtulmak isteyip hüsrana uğrayanlar. Bir onu bir bunu deneyenler. Bir setle karşılaştım, artık başka çözüm aramıyorum diyeceksiniz. İnanın, tek yapmanız gereken Dermoset'i sadece bir kere denemek. Tüm seti sadece KDV ve kargo ücretleri dahil 79 TL'ye sizlere sunuyoruz. Hem de tüm kredi kartlarına taksit imkanlarıyla. Bize 0212 641 94 94'ten veya www.dermoset.com adresinden ulaşabilirsiniz. Bu içeriği bu fiyata başka hiçbir yerde bulamazsınız. Şimdi tanıtım fiyatlarıyla tüm bu ürünlere KDV ve kargo dahil 79 liraya sahip olabilirsiniz. Tek yapmanız gereken bir kere denemek. Emin olun, Dermoset'i asla unutamayacaksınız.